Bu hafta yedi gün yedi faaliyette neler mi yaptık? Manavgat Bucakşeyhler Mahallesi'nde dar yolları genişleterek sıcak asfalt çalışması gerçekleştirdik. Gençlik kampı ve eğitim merkezimizde izcilik dersleri ile gençlerimize teknolojiden uzak aktiviteler düzenledik. Belenli Sısla mevkiinde gerçekleştirdiğimiz içme suyu hat çalışmalarının ardından yedi yüz elli metre asfalt yenileme çalışması gerçekleştiriyoruz. Sözlerimizin arkasındayız dedik ve Kumluca'da birçok etkinliğe ev sahipliği yapacak olan Atatürk Stadyumunda temel atma töreni gerçekleştirdik. bin üç yüz seksen dokuz hektar ve dört bin yüz parselden oluşan Çalkaya Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Alanı'nda Altıntaş Mahallesi'nde bulunan yol ağını hayata geçiriyoruz. Antalya Havalimanı girişinde yol çalışmaları nedeniyle bozulan alan için peyzaj çalışması başlattık. Korkuteli Yukarı Karaman Mahallesi'nde kapalı sistem sulama tesisini Korkutelilere kazandırıyoruz.